Herkese merhaba arkadaşlar, Anka Gamers kanalına hoş geldiniz. Euro 2020 finalindeyiz. Türkiye İtalya gruptan birlikte çıktık. İki takım da finale kadar geldi. Şimdi rakip olduk. Şöyle oyun planına hızlıca girelim. Bu DLC'yi yüklemek için arkadaşlar açıklama kısmına bakıyorsunuz. Orada bir link görüp onu yükledikten sonra bu DLC'ye ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Emre Taşdemir demiş. Gökhan Gönül. Gökhan Gönül'ü oynatalım. Hiç oynamadı. Yunus Mallı var. Kadromuz iyidir bence. Bu şekilde çıkalım ve kupayı alalım diyoruz. Zor bir maç. İtalya ile berabere kalmıştık galiba ilk karşılaşmada. Tam olarak hatırlayamadım. Ya yendik ya berabere kaldık diye hatırlıyorum. Evet, güzel bir karşılaşma bizi bekliyor arkadaşlar.
Turkey are looking here at the chance to become a part of history.
Ev sahipliğini İtalya yapıyor.
The great English football, these championships have been full of talking points and debates, and it has been thrilling to be engaged in it.
Roma'da oynanıyor galiba kupa finali. İtalya'da finale kadar gelmiş.
Euro 2020 has been special, memorable, magical for so many reasons.
Evet.
The fans have been unforgettable, as has the drama they have witnessed.
Evet, aldık.
It has never stopped giving, and as the curtain opens for the very last time, it's
Evet, defans arkasına Burak gelişine of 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 of.
oh, that was nice, but not quite fire.
Aslında çok da iyi vurdu. Yani zor bu toplara vurmak ama defans arkasına çok iyi sarktı.
Burak Yilmaz really deserves the plaudits for setting up the chance.
Burak gelişine çok iyi vurdu. Şu zaten gol olsa turnuvanın golü olacak bir gol olurdu. Ama maalesef çerçeveyi tutmadı. Üste doğru havalandı top.
Marco Verratti. Florenzi. Jorginho. Hoists it forward. Under.
Evet, kaçırdı. Cengiz de.
Could move up a gear here.
Yok, Cenk'le Cenk.
Going through.
Girdi.
Tosun!
Aa, abi nasıl vurdun ya?
It's off target and by quite a way.
Ne oldu lan?
Turkey just served up a reminder of how good they can be on the break.
Nasıl vurdu ona ya?
Their method is clear.
Cenk'e bak ya. Tam açıyı bulduk derken ayağa kaydı resmen ya. Allah Allah. Faul mü var orada, ne var?
And it's played forward. Well, that's where he wants.
Sit.
Evet, çok iyi.
Well, there's a lot of movement out wide now. Oh, you can certainly see that. Well, I think it's a move to big shot!
Oo, harika kesti. Vur gol. Harika gol, harika gol. Cengiz.
Quick
Abi şu asistin güzelliğine bak ya. Burak da çok iyi vurdu ama Cengiz mükemmel kesti ya. Şu asistin güzelliğini izler misiniz arkadaşlar?
Jeff, I really can't see the straight passes in midfield.
Bak.
We're talking seconds from interception to the back of the net.
Emre girdi araya galiba. Burada Cengiz ayağının dışıyla harika bir pas. Burak yere iner inmez mükemmel vurdu. Burada tekrar bu açıdan harika gözüküyor. Cengiz harika kesti. Burak hiç daha yere top değmemiş. Böyle gol var ya, anca usta takım golü.
Turkey take the lead, landing the first significant blow in what is certainly a significant contest.
Harbiden Türkiye'de usta takım olmuş arkadaşlar. Ama defansın hatası.
Well, Peter, the emphasis should now switch to winning it rather than even thinking about losing it.
Defansın hatası. Defansın hatası ama biz değerlendiremedik onu. Geç kaldık biraz.
Well, it seems as if he's just had a momentary lapse and slipped into tunnel vision because he had good options around him and he failed to get his head up.
Abi ne yapıyorsunuz orada? Tehlikeli. Çok iyi. Yürü bakalım Tosun.
Tosun, he's left his man.
Tosun.
A chance!
Tosun yerden sert.
He's fed it through.
Ah be, giremedik.
Lorenzo Insigne.
Cengiz.
And here's Burak Yilmaz.
Evet, harika. Vur onu artık. Abi Cenk.
A real chance and a real let-off.
Abi bu böyle bir şey yok ya.
Oh, I'm not sure what he had in mind, and I don't think he knew either.
Burak ne güzel verdi sana abicim. Nereye vuruyorsun ya? Şurada iki yapacağız, rahatlayacağız ya. Bizi strese soktun gene ya. Cenk ya abicim ya.
Just get it forward quickly. Bernardeschi. And here's Immobile.
Evet, aldık topu.
Immobile really got caught in a trap there, and he just couldn't get out.
Çağla. Aa hoca. Faul var aslında ama vermedin, helal olsun sana ya.
Hits one! Just misses past the post.
Kötü bir şuttu.
And that's exactly the type of adventure we want to see in a final too, Peter. It's a pity it didn't cause the net to bulge.
Defans arkasına gene.
He's got through. It's a brilliant interception. Kaldirim. Tosun.
Çok iyi be.
Çalhanoğlu.
Hakan.
Intervention was very necessary.
Abicim orada alacaksın artık onu ya.
Florenzi gets rid without sophistication.
Let down by a lack of accuracy.
Çok güzel. Çevir abicim topu. Emre.
It's Çalhanoğlu!
Hakan mıydı? Hakan'mış.
Oh, that's a terrific save from the keeper.
Daha iyi şut atabilirsin Hakan. Niye atmıyorsun?
Whistle's gone. It's over the final.
Evet, ilk yarı bitti.
Here we are, halfway through half-time.
Hadi bakalım, kupa geliyor. Son 45 dakika arkadaşlar.
We've seen come in the first half.
Dayanalım hadi biraz daha.
Only been that far.
Biraz daha dayanalım.
It's very, very tight.
Son 45 dakika aldık.
That first 45 minutes of the final, Jim.
Ulan Cenk, ulan aldığın topu kaptırdın gene.
It's looking for you.
Turkey have the lead, and obviously it's going to be the happier dressing room at half-time, but it'll be interesting to see what they do second half. I really think that they should push on and do more of what we saw as we approached half-time.
Çok iyi. Kaçır oradan. Evet Cengiz, Cengiz, Cengiz.
Turkey leading 1-0 at the break.
Giremedik.
So we're just settling back into this second half.
Baskımız var orada. Evet, baskı hataya zorladı ama
Turkey carrying a one-goal lead. Forward it goes.
hata yapmamak için çok uğraştılar.
Back into the middle. Jorginho. It's a loose ball.
Çok iyi bir pas.
Timely intervention.
Ah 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 ah. Evet.
And here's Burak Yilmaz.
Burak. Ah. Lan bir pas vereyim vermeyeyim, kararsız kaldım.
Oh,
Golden olduk resmen. Evet aldık.
loses his balance and loses the ball. No, that is pretty much the end of that.
Al abicim onu ya.
This defence just doesn't trust itself to play a higher line.
Ah.
Frightened of people getting in behind.
Yeah, absolutely. It just opens up the opportunity of not only strikers getting behind, but the runners from midfield too.
Hadi be. Cengiz de halbuki çok iyi kaçmıştı. Oo, kimse yok. İyi güzel. Vur ona be. Gir oraya, giremedik.
Kaldırım is looking running.
İyi ortaydı ama olmadı. Olsun. Hadi bakalım dön dön dön.
Good ball. The accusatory stare there tells the whole story.
Turkey seemed to have chosen a tougher route through the mid. That was easily read and dealt with.
Hadi abicim. Oynatmayın topla.
Okan Konur was not to be moved.
Italy are actually displaying tremendous fighting spirit.
Evet çok iyi. İndir, düzgün indir ama nereye indirdin?
There's a real belief that they could still have a say.
Now it's Immobile.
Faul. Faul.
He's going to be pulled back for that one.
Vurdurma vurdurma. Oo, hemen kullandılar.
Zaniolo plays it out to the wing.
Hoca bize faul ya. Çok iyi be.
Just to get it forward quickly.
Çok iyi, hadi yürü. Yürü oğlum.
Oh, good interception. Finishing line very much in sight now.
Çok iyi.
Just a few moments from glory.
Marco Verratti. Turkey still ahead by the game's only goal.
Hadi son 5 dakika. Evet Emre, aç oyunu biraz. Çok iyi.
Doesn't get the pass he's looking for.
Evet, işte bu.
Gets away from Bruno Fernandes!
Uzaktan Burak gidemedi, yoruldu bayağı çünkü.
That's a decent finish.
Ben de gidemeyeceğini anlayınca uzaktan vurayım dedim. Bu da aslında gitmesi lazım ama bir türlü stoplayamadı herhalde, o yüzden gidemedi.
Italy make their change now with a break in play.
Dakika 87.
So we have a double substitution going on here.
Evet, kupaya az kaldı. Cenk. Cenk uzaktan az farklı dışarı çıktı.
So down.
Çok iyi bir şuttu. Az farklı.
He's always put his side ahead with a pretty fierce attempt.
Burada kaptık topu. Önünde bomboş alan.
He really spanked that.
Cengiz de artık boştu ama bir tane kendim vurayım dedi Cenk.
Italy making another change here.
Aslında pas verseydik çok daha iyi olabilirdi aslında.
Yeah, it was pretty obvious as to who was going to be taken off. His energy levels began to sag, and he was never going to last until the final whistle.
Çok iyi aldı. İşte bu.
Is it? The referee has seen enough.
Bitti abi, bitti. Maç bitti.
Turkey conquerors of Europe, winners of the final of the European Championship is truly delivered.
Kupa bizim. Avrupa Kupası bizde. Euro 2020'yi Türkiye kazanıyor.
And this is a which is truly deserved.
Uzun süre katılamadık Avrupa Kupalarına ama en sonunda
So on to centre stage come the central characters, the individuals who, as a team, blended into champions, and this is their moment.
işte bu. Harika. İtalya yıkıldı. Kendi sahasında, kendi evinde, kendi ülkesinde işte kupayla poz veriliyor. Kupayı kazandık. Euro 2021 20 sezonu bizim oldu arkadaşlar. Siz de bu DLC'ye ulaşmak için açıklama kısmındaki linkten indirip oyunu yükledikten sonra bu DLC ile Euro 2020'yi oynayabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Herkes var. Harika oynadık. İtalya'yı elimizden kaçırmadık. Daha farklı olabilirdi ama tabii ki bu da bizim için harika bir sonuç. Türkiye, Türkiye, Türkiye. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın diyoruz. Şimdilik hoşça kalın.